Bezimizi ve ıslak mendilimizi hazırlayacağız. Sonra bebeğimizin altını açıyoruz. E, ardından yapacağımız şey şu. Şu hareketi yapmayacağız. Şunu istemiyoruz. İstediğimiz nedir? Bebeğimizi böyle yan çevirip bezini kaldırıp sonra yeni bezini altına değiştirerek sermemiz gerekiyor. Bu neden dokularına sebep olup oradaki dokulara zarar verdiğinden kaynaklı. Bir de bezimizi değiştirirken dikkat edeceğimiz nokta, göbek bağımız varsa yeni doğanlarda böyle katlayarak bağlayabiliriz. E, bezimizin küçük geldiğini nereden anlayabiliriz? Bu eğer diyebiliriz. E, mesela bezlerin üstündeki bu sarı çizgilerde şiş doldukça renk değiştirecek ve bezimizin dolduğunu bize anlatacak. Aslında bunu sebepsiz yere yapmamışlar. Biz efekt gibi düşünüyoruz ama aslında efekt değil. Bezin dolduğunu oradan takip edebiliriz. Bilginiz olsun.
Devlet hastanesine gitmiştim. Orada kapıda yirminci haftadan sonra gebe okuluna gidilmesi gerektiği yazıyordu. Yani nedir ne değildir bunun araştırmasını yaptım. Daha sonrasında e, buraya geldim. Meliha Hoca sayesinde gayet e, çok e, etkin bilgiler edinmiş oldum. Gelmeden önce bayağı bir şeyi bildiğimi sanıyormuşum ama e, geldikten sonra e, bunları yanlış bildiğimi fark ettim. E, ilk e, dört gün sürdü eğitim. E, Ebemiz sayesinde hani bir günde eşli eğitim yapmıştık ve çok faydasını gördük eşimle beraber. E, doğrusu her eğitim çıkışında eşime ön bilgi geçiyordum. İşte bugün şunları öğrendik, ben unutursam sen bana kesinlikle hatırlat diye. E, eşim zaten hani buraya geldiğinde bence tüm bilgileri sıfırdan yeniden öğrenmiş oldu. Hani ister istemez erkekler kadınlara göre daha az bilgili oluyor bu konularda. Bizler yine hani annelik içgüdüsüyle daha fazla araştırıyoruz. Hani daha fazla ister istemez etrafımızdan duyarak, görerek bilgi ediniyoruz. Ama onlar bu konularda bence daha zayıf kalıyorlar ve kesinlikle ben yani eşimin bu kadar hatta ileri düzeyde bir ne denir? <laughs> Yani ileri düzeyde
Öğreneceğini.
öğreneceğini tahmin etmiyordum açıkçası. Bize çok faydalı oldu o konuda eşli eğitim. Kesinlikle yani imkanı olan herkes gelmeli. Ki imkanlık bir durum da yok. Zaten devletin sunduğu bir hizmet. Ebemiz de sağ olsun hani bu konuda elinden geleni yapıyor. Bence gelip eğitim almalılar. Aradaki farkı yani çok iyi anlayacaklardır. Eşim de zaten bahsedecek. Yani biz aşırı memnun kaldık. İyi ki gelmişiz dedik. Yani ben kendi adıma bile bildiğim halde iyi ki gelmişim dedim.
Altına getirebiliriz şöyle. Bunu bu şekilde yaptık. Sonrasında da böyle bebeğimizi kundaklayabiliriz. O dış içeride kalacaktı.
Tam mı tersini yapacaktım?
Aha, tam tersini yaptık.
Hı. O zaman bir dakika.
Bunu içeri koyalım.
Şunu kaldıracağım değil mi?
Şimdi o... Yok yok, kaldırmayın şimdi. Önce bir bunu kapatın. Heh, şimdi şunu kaldırın.
Tamam.
Alt tarafı çekeceğiz önce.
İçelim.
Hı hı, alt içeride kalacak. Ayaklarımız e, gevşek kalacak ki rahat olacak. Kundak istiyoruz ama yarım kundak istiyoruz. Tam kundak değil. Hani eski usul böyle halatla bağlayıp bebeği rulo yapmıyoruz. Onu istemiyoruz.
Zaten <clears throat> her ders çıkışında eşimle e, bir istişare yapıyorduk. O bana görmüş olduğu eğitimleri anlatıyordu. E, bir sonraki dersten sonra e, hocamız dedi eşli eğitim yapmak istiyor. Hani katılır mısın dedi. Dedim seve seve. E, sonra geldik. Her akşam e, derslerden sonra bana anlattıklarını burada bir de biz eğitimini aldık. Ve e, doğru bildiğimiz birçok yanlışımız varmış. E, burada doğrularını öğrendik e, ebemiz sayesinde. Çok faydalı bir eğitim oldu. E, herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak gelinmesi gereken bir yer. E, yani çocukların altına almak mesela biz e, ayaklarını kaldırarak alındığını biliyorduk. Meğersem öyle değilmiş. Yan yatırıp e, altından bezini falan almamız gerekiyormuş. Annelerde stres hormonu olduğu için onların gaz çıkartması falan biraz zor oluyormuş mesela. Bu görevi bizler alacağız. Ee, babalarda veya diğer kişilerde çocukların gaz çıkartması daha kolay oluyormuş. E şimdi günümüz şartlarında da artık anne yapıyor, baba yapıyor gibi bir kavram kalmadı. E, herkes her işi yapmak zorunda.